Yeniden merhabalar sevgili aslan, yükseleni aslan, güneş ve ay burcu aslan olan sevgili aslanlarım, canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili aslanlar <clears throat> tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Ee, videolarım kolektif ve geneldir. Kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken genel olduğunu, kolektif olduğunu unutmayın. Tabii ki uyumlanabilirsiniz de, uyumlanmayabilirsiniz de. Uyumlandığınız kısımları sevgiyle almak, uyumlanmadığınız kısımları sevgiyle postalamak. Şimdi bazen postaladığınız şeylere de dikkat edin. Çünkü unutmayın ki sevgili aslanlar, e, neyi göndermek istiyorsan aynı şekilde daha kötüsüyle senin karşına gelebilir. Bunun da bilgisini buradan verelim sevgili aslanlar. Şöyle kameramı kendime doğru getireceğim. Bu benim fincanımın içi, canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün sevgili aslanlar. Hadi bakalım şansın, nasibin, kısmetin, bereketin bol olduğu güzel bir hafta, pozitif bir hafta. Hadi bakalım. İsmin içinde E harfi, soy ismin içinde F harfi ve G harfi. Bakın E harfi, F harfi ve G harfi. Bu kişiyle uzun zamandan beridir bir değişim, bir dönüşüm, farklı bir iş, farklı bir proje, farklı bir etkinlik olasılığı içerisine girmişsen. Özellikle bu kişinin sanatsal anlamda çok yaratıcılığı olduğunu ve bu anlamda çok yeteneklerinin olduğunu ve geneline baktığın zaman sanki bu kişinin e, adeta böyle adaletli ve her işte usta olduğunu söyleyebilirim. Bununla ilgili bir muhakeme yaptın. Kendi içsel dünyanda bir muhakeme yaptın. Evet, ben yol yürüyebilirim. Yürürsem de böyle bir insanla, kaliteli ve güçlü bir insanla yol yürüyebilirim dedin ve bu kişiyle yol yürümeye başlamak istediğini ve bu kişiye bir teklif gönderirsen, bu bir iş teklifi, bir proje teklifi ve senin de hali hazırda olan bir projen varsa tam da bununla beraber bu projeni aktif bir şekilde getirebilirsen sevgili aslan. Gönderdiğin teklifin karşılığı maşallah subhanallah olumlu bir şekilde geliyor ve olumlu bir şekilde gelen teklif e, sonrası bir yol. Bakın bir yol ve sen bir yola gitme ve bir konuşma, bir görüşme, artık bir şeyleri netleştirme kararına varırsan ve onun haricinde özellikle bu mücadele sana iyi gelecektir. Tam da bu mücadelede sanki dönüm noktası yaşadığın bazı şeyler var, bazı yarım kalmışlıklar, yarımmışlıklar gibi gibi senin gözünün önünde film şeridi gibi geçi ve değilsen ki bu tekliften sonra, yani benim ona gönderdiğim iş teklifi e, ve güzel bir projeyi değerlendirme teklifi ve bu karşıdan gelen hamleyle beraber artık ben yükselebilirim, daha çok yükselebilirim deyip kendini ön plana atsan sevgili aslan.
Bazı aslanlarda hala aile içerisindeki problemlerin şiddetli şiddetli hararetli kendini aktif bir şekilde göstermesi. Bu aile içerisindeki sıkıntılar bir dönem sonra artık yerini ferahlı günlere bırakacak. Çünkü artık tartışacak, çünkü kavga edecek, sürekli dırdır edecek, vırvır edecek bir şey kalmıyor. Çünkü dolu dolu yaşadığınız bir sıkıntı vardı ve bu sıkıntı artık yerini ferahlı bir döneme bırakıyor. Evet diyorsun. Ailemin içerisinde joker bendim. Her şeye ben koşturuyordum. Her şeyi ben alıydım. Ben yapıyordum, ben ediydim. Ama artık benim de bir hayatım var. Benim de bir özel hayatım var. Benim de rutinliklerim var. Benim de yaşanmış istediğim duygularım var. Ya da yaşamak istediğim arzularım var gibi gibi kendini ön plana atıysan. Çünkü artık dediğim gibi e, laf olsun da torba dolsun hesabı. Artık böyle tartışacak, sıkıntı yaşayacak ciddi bir şeyler kalmadı sevgili aslan. İki kişinin bildiği sır değildir. Ben bunu her zaman söyleyeyim. İki kişinin bildiği sır değildir. Hayatındaki kişi, arkadaşın, eşin, dostun, sırdaşım zannettiğim, kankam gibi gibi o kişiye ne verdiysen bu dönem seni bir korku salmış. Bak, bir korku salmış sevgili aslan. Hani bu hafta biraz tedirginliklerin var, biraz endişelerin var, biraz tasaların var. Neden? Seninle ilgili açığa çıkacak bir şeyler var ve sen bunun korkusunu yaşıyorsan ama korkma. Korktuğun kadar kötü bir şey değildir. Olabilir, hepimizin hayatında sır vardır. Kim değilse benim hayatımda sır yoktur, yalandır. Hepimizin hayatında sır vardır ve sen buraya ne gibi bir şey söylediysen bilmiyorum ama bu seni biraz tedirginleştiriyor. Acaba değilsen ki duyacaklar mı, edecekler mi ya da bir kaos çıkar mı, bir kaos yaşanır mı gibi gibi kendini böyle kötü hissediysen bence kendini kötü hissetmene gerek yok ve e, bu kişiyle tekrardan bir konuşma yapıyorsan ve senin söylediğin şeyin aslında aslının astarının olmadığını, gelişi güzel konuştuğunu, hani demin ne söyledim, laf olsun da torba olsun ama o içindeki atan kalp sesini de ancak sen duyabilirsen ve bu dönemde bence ağzınızı iyi tutun, dilinize mukayyet olun çünkü bazen hani dilin kemiği yoktur ki bükülsün. Dildir bu. Döni. Döndüğü zaman da sen başına çorap örebilir. Dikkat et sevgili aslan. Uzun zamandan beri tedavi aşamasında olan bir kadın, uzun boylu, etine dolgun, güzel ve hanım hanımcık bir kadın. Ben diyeyim on sene, siz deyin on beş senedir evli ve hala bebeği olmayan bir kadın. Bayağıdan beridir bir tedavi aşamasına girmiş, ciddi miktarlarda maddi ya da manevi kayıplar vermiş ve hala da vermeye devam ediyor. Son safhaya geldiğinde artık yeter. Yani oluyorsa olsun, olmuyorsa olsun geri adım attığını ve geri adım attıktan sonra bakın müjdeli bir bebek haberi. Görüyorsunuz değil mi? Müjdeli bir bebek haberi ve bu bebek haberinden sonra sanki artık e, bazı taşlar böyle tıkır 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 yerine oturuyor. Ve ilk etapta hiç kimseye söylenmeyecek ama sonra yavaş yavaş söylenecek ve güzel bir mevlüt okutma aşamasına da bu insanlar girebilir. Sevgili aslanlar, sen olabilirsen, etrafında biri olabilir, ailenden biri olabilir. Velhasılı kelam. Şimdi Şöyle bir genelinize baktığımız zaman sanki e, bir şey söyleyeyim. Yarım kalan bazı şeyler bunlar. Ve bu yarım kalan şeylerde özellikle aileni ilgilendiren konular varsa burada bunlarla ilgili <clears throat> bir proje içerisine gireceksen ve geçmişte bunu yapmak istedim, bunu almak istedim, buraya gitmek istedim, bu proje hakkında bir şeyler düşünmek istedim deyip yarım bıraktığın ne varsa şimdi bunları yavaş yavaş tamamlanma aşamasına girirsen, çünkü öyle olması gerekiyor sevgili Aslan. T harfinde bir kişinin sana vereceği büyük bir destek, bu makam sahibi olabilir, mevki sahibi olabilir, lafının sözünün e, eri biri olabilir, yani ehline güvendiğin biri olabilir. Bu kişinin sana güzel bir desteği de burada görünüyor sevgili Aslan. Arkadaşlar, tarlayla, bağla, bahçeyle uğraşanlar var mı aranızda? Yani mesela bir arsam var, ekeyim, biçeyim, dikeyim, kendimce yiyeyim, kendimce e, besleneyim dediğiniz, yani böyle çok büyük değil ama çok küçük de değil, böyle tarlayla, bağla, bahçeyle uğraşan biri buradan çok güzel getiriler elde edirsiniz. Hatta bu getirilerin bir kısmını da hani şöyle söyleyeyim, mesela hasadınız güzel işli ve bunun bir kısmını ticarete döndürmek isteyebilirsiniz. Böyle bir projeniz varsa önünüz açıktır ve bununla ilgili de güzel bir etkinlik hayatınızda aktif olacaktır sevgili aslanlar. Evlilikle ilgili, aşkla ilgili, kariyerle ilgili bir dönüm noktasından geçirsiniz. Özellikle kariyerinizle alakalı inişli çıkışlı bir dönem artık bitti. Bu hafta rahat bir hafta, bu hafta ferahlı bir hafta, bu hafta güzel bir hafta. Çünkü bu hafta çokça bolca teklifler var, görürsünüz mü? Yani çokça ve bolca teklifler var ve siz bu teklifleri sırasıyla ve kademesiyle e, yerine getireceksiniz. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bir şeye başlarken e, zaten güzel başlısınız. Hani buradaki bazı e, çatırdamalar, bazı sıkıntılar olsa bile e, özünüzde gayet başarılısınız, gayet keyiflisiniz. Hatta e, sizden hani aranızdan şöyle yüzde elli yüzde elli kıyaslarsak yüzde elli tam böyle yerine, koltuğuna oturmuş, yüzde elli de hala bir şeylerin aşamasına girmiş ve bunun mücadelesini veriyor. Bazı süreçler zor olabilir. Gerçekten maddi ya da manevi bazı süreçler zor olabilir. Bazı şeyler seni çok zorlayabilir, ikilemde bırakabilir. Ama unutma, sen bir aslan burcuysan. Düşün yani ne kadar güçlü ve kudretliysen, değil mi? İşte bu gücünü, bu kudretini bugün e, ilan etme günü ve bunu ilan ettikten sonra anlayacaksan ki sevgili aslan, demek ki yarım kalan bir şey diye bir şey yokmuş. İllim tamamlanır. Bu ne olursa olsun, yani her şey tamamlanır. Yeter ki sen iste. Gönülden iste, ruhtan iste, bedenden iste. Yani bir şeyleri ne istersen, bakın Yaradan'ın kesesi boldur arkadaşlar.
Yaradan'ın kesesi boldur. Niye vermesin ki? Değil mi? Boldur. Ve sen neyi istiyorsan güzel bir şekilde iste. Bak o gördüğün sıkıntıların, dağ gibi görünen sıkıntıların gördün. Nasıl töküldü? Bak gitti değil mi? Hayatın da buna benzer. Yani şekil olarak baktığımız zaman hayatın da buna benzer. Şöyle yakından yorumlamak isteyeyim sevgili Aslan. Öncelikle bak, ben güçlüyüm. Güçlü kişilerle birlikte olmak isteyeyim. Bana burada destek olabilecek belki bir Başak Burcu, belki bir Terazi Burcu, belki bir Yay Burcu gibi gibi. Ve sen bunlardan bir güç alacaksan ve bu gücünü artık ön plana atacaksan sevgili Aslan, onun haricinde daha güçlü işlerle, devletle bağlantısı olan kişilerle daha çok böyle haşır neşir olacaksan. Şimdi benim babam her zaman şöyle söylüyor arkadaşlar. Diyor ki arkadaşının adını söyle, sana kimliğini okuyayım mesela. Yol yürüdüğün kişi de önemli. Kiminle yol yürüsen, nasıl yol yürüsen, ne yapmak istesen buna dikkat etmen gerek. Buna dikkat etmen gerek. Ve sen bir şeyleri başarmak istiyorsan yürüyeceğin insanlara dikkat et. Yani hayatında bak şöyle göstereceğim arkadaşım. Hayatında evet bir sıkıntı var. Ama bu geçmeyecek bir sıkıntı değil. Bitmeyecek bir sıkıntı değil. Hani anka kuşu misali küllerinden yeniden doğmak istiyorsan, bir şeylere yeniden sıfırdan başlamak istiyorsan ve artık buna mecalin yoksa şu çırpınışlar son çırpınışlardır. Güzel anahtarlık mevzuların var. İş, ev, e, ne bileyim yani aşk, kariyer, yani anahtarın birçok anlamı vardır. Belki bir araba değiştirmek isteyeceksin. Çünkü araba figürü çıkmış görüyorsun. Bir arabanı değiştirmek isteyebilirsin. Modelini, e, şeklini, şemalini gibi gibi. Veyahut da e, iki artı bir evdesen üç artı bir eve geçmek isteyeceksen bununla ilgili ya da ortaklaşa bir iş yapacaksan sevgili Aslan, güzel bir iş yapacaksan ve bu işte de güzel kazançlar elde edeceksen ama unutma neyi nasıl yapmak istiyorsan dikkat edeceksin. Şöyle bir kökenine ineceksin. İçini kemiren, seni sıkıntıya düşüren ne var? Öncelikle onları bir eleyeceksin. Ondan sonra normal hayatına. Bir de eğitim konusunda arkadaşım, zamanında bir eğitimin vardı ama yarım kaldı. Zorunlulukların vardı. Şimdi onları tamamlıysan. Hani birileri seninle dalga geçebilir. Bu yaştan sonra bunu mu okuyacaksan? Şu yaştan sonra şunu mu yapacaksan? Mesela bak mesela eğitimin yaşı var mı abi? Yok. İşte o yarım bıraktığın eğitimi bugün tamamlayacaksın. Bugün ön plana çıktığın zaman, ben buradayım dediğin zaman emin ol ki kimse senin önünde duramayacak. Emin ol. Hani o akıl verenler, ögüt verenler, seni örgütleyenler, psikolojini bozanlar var ya, onlar gün gelecek senin önünde eğilecekler.
Ve sen şöyle baktığın zaman neden bunları bu kadar dinledim diyeceksin. Eğitimin şakası yoktur. Yaşı da yoktur. Yapacaksan. Bugün kendin için o masaya baş eğmezsen yarın kimse senin önünde eğilmez. Birilerinin eğilmesini istiysen bugün baş eğeceksin. Gelelim tarotlarımıza. Bir de şöyle yapalım. Ödün, ödün, ödün. Bir başkasının uğruna kendi gerçeğinden vazgeçmek, ödün vermek, çokça fedakarlık yapmak ve bunun karşılığında beklentiye girmek. Tabii ki fedakarlık yaptığın kişiye karşı da hani sebep ne olursa olsun insan bir beklentiye giriyor. Ama bunun beklentisi senin yüreğinde sadece üzüntü olmuş, acı çekmişsin ve bu üzüntün, acın böyle zamanla devam etmiş ve zamanla devam eden e, sıkıntı ve stresten şu an içindeki sıkıntılarına, hayatın bir gayesi vardı, bir keşif noktan vardı, belki de bir şeyleri fark etmen vardı ama baktığın zaman ki her şey boşa gidiyordu. Sen bazı gerçeklerin farkındaydın ama bunu bir türlü yansıtamıyordun ya söyleyemiyordun ve söyleyemediğin şeylerde hani yanılma payının olduğunu bilirdin ama bu kadarının olacağını bilmiyordun. Sonrasında artık bitirdin. Zamanla tiksindin, yoruldun, bitirdin ve artık sıradan yaklaşımlar, sıradan paylaşımlar ve sanki hiç olmamış gibi davranma bir ruh haline girdin. Bu bugünkü bir şey değil, geçmişten bugüne getirdiğin şeylerdir ve bu da seni ciddi boyutta üzmüştür. Şimdi mecbur kaldığın duygu ve durum neyse bununla ilgili sürekli sıkıntıya düşersin. Ama şöyle bir gerçek de vardır ki kişi kendini aynada görür, karşıdakini yargılar. Bu kişinin sürekli sana hani yapamadın, edemedin, yürütemedin gibi gibi ithamları olsa bile emin ol ki bunu kendisi yapamadı ve sen bundan vazgeçtin ve vazgeçme aşamasına geldin sevgili aslan. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.